What? Bu ne? Ne lan bu? <gasps> Bu mudur yani hocam? <laughs> Bu ne lan? Çok şaşırdım lan. Kameranın altında bekliyor garibim. Tek yükü var. Yalnızdı. Kimsesi yoktu. Sadece ben vardım ve ben de düşmanıydım. Selamlar dostlar, ben Mustafa, kanalıma hoş geldin sevgili dostum. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videomuzda yarışmaya katılan harita etkinliğini oynayacağız. Ve bu etkinliğin bitmesine tam 5 dakika kalmış. Videoyu geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenip bir de değerli yorumlarını atarsan senden tatlısı yok dostum. Hadi videoya geçelim. What the fuck? Evet, ben de ilk defa giriyorum dostlar. Nasıl bir olaydır hiçbir fikrim yok. Adam bir garip yapmış ortalığı. Seni alır mıyız? Ha, alamam, kaç. Burada amaç sadece öncelikli olarak haritayı sizlere göstermek. Bu etkinliğin yeni etkinliğe 5 dakika falan kalmış. Rosa aldım her zamanki gibi çünkü görevim var sevgili dostum. Bakalım ne yapacağız. 6 kişi kaldı. Burada bir olay sentezleniyor. Bit bizi tarar. Oğlum hiçbir yerde çim mim yok, bir şey yok la. Allah canın almasın ya. Bu da yakına gelmez ki şimdi. Bekleyelim abi, bu bir taktik. Bunun da videosunu çekeceğim zaten. <laughs> Mermilerim bitsin bağlım yeğenim. Mermisi yok şu an. Güzel. 3 kişi kaldı. Birbirinizi yiyin anasını satayım. <laughs> Yesinler birbirlerini ya. Bana ne anasını satayım. Ben beklerim. Sabaha kadar beklerim. Senin mermin mi bitti? Aa, mermim bitmemiş, tamam. Ah! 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 Tamam, buradaki amaç sadece sizlere haritayı göstermekti. Buradan hemen çıkış diyoruz. Sıralamamız 3. Haritayı yapan bilmem ne bilmem ne falanmış. Likelayalım abi, emektir sonuçta. Evet, şimdi öbür videomuza geçelim hemen. Go. What? Evet dostlar, ikinci bölüme geldik. Bu ne? Ne lan bu? <gasps> Bu mudur yani hocam? Niye üçüncüyüm ben, ikinci son şeye öldüm? <laughs> Bu ne lan? Hayatımdaki en hızlı maçtı galiba. Oğlum inanılmaz, Allah can. <laughs> Çok iyiydi. Çok şaşırdım lan. Emeğe karşılık tabii ki de like veriyoruz. Hiç böyle bir şey yaşamamıştım anasını satayım. Şey yani en sona sanırım tekrarından bakabilirsiniz. En sona şey kaldı. Pem kaldı galiba. O hayatta kaldı. En son ben öldüm. İkinci olmam lazım. Hakkımı yediler. Olsun abi, önemli değil. Like'ımızı atalım. Hemen üçüncü oyunumuza geçiyoruz. Go. Oğlum ne denyomatik haritalar var anasını satayım. Şimdi ne düşecek bahtımıza? Bu biraz daha normal gibi duruyor. Üçüncü oyunumuza geldik sevgili dostlar. Hemen şuradan. Anen. Tamam kardeşim, sağ ol. Eline sağlık. Yardım ettin. Allah senden razı olsun. Brock biliyorsunuz ki benim akrabam. Bana deniyorsun aslında, hata yapıyorsun bebeğim. Bana yaklaşırsan yanarsın kardeş. Bütün mermilerini harcadı bunlar. Güzel. Kardeşim şöyle ölür müsün? Teşekkürler. Arkadaşlar yakıncı şampiyonlarla oynarken...
<laughs> Aldık aldık aldık. 4 savaşçı kaldı abi. 4 tane de yükümüz var tepemizde. Buna ne diyorsunuz siz bilmiyorum ama ben yük diyorum. Diğer oyunlardan alışkanlığım. 4 savaşçı kaldı. Güzel. Kardeşim ama sen kullandın bütün mermilerini. <gasps> Biri var aşağıda. Biri varsa aramızda. Benim ultim var. Yakından tehlikeli. Hemen basalım. Zöngür zöngür vuralım. Güzel. Güzel. Hayır. Kime vuruyorsun oğlum? Sen kime vuruyorsun oğlum? Beni sinirlendirmeyin lan. <laughs> Evet, birinci olduk abi ve güzel ilerliyoruz. Tabii ki de biz bunlardan kupa almıyor muyuz lan? 33 saniye kalmış. Hadi dördüncü bir oyun daha girelim. Burada amaç zaten sizlere bu haritaları göstermek sevgili dostlarcığımsı. Dördüncü maçımıza geldik. İlk üçüncü olduk. Sonra üçüncü olduk. Kargaşadan yararlanma diye bir şey var arkadaşlar. <gasps> Evet, öldün. Güzel. Müthiş. Güzel. Güzel hocam. Müthiş. Evet, sizleri bir güzel alabilirsem. <gasps> Ne vuruyorsun oğlum? Bak kardeşim, benim sinirimi boz. Güzel ilerliyoruz abi. Çoktan 5 kişi kaldı bile. Hıms. <gasps> Alırız inç. Vur. Vur. <laughs> Çok iyi. Çok iyiydi vallahi, şansım yaver gitti ama ultim de hep istediğim zamanlarda geliyor be kardeşim. Şimdi kimler ne oldu ne bitti? Alan buraya dağılacak anasını satayım. Bekliyorum ya. Geçen gün böyle oldu. Ortada bekliyorum. Tam biri gitti gazı öldü. <laughs> Biri gitti gaz öldü, öyle kaldım yani. Ya kardeşim sen bak oralarda geziyorsun, yapma. Yükün kaç senin? 2. Gel. Gel hadi maçı salacağım, gel. Hadi gel. Hadi bebeğim bak gel. Ama bekleme o kadar. Yani ben beklerim. İzleyenler beklemez. Selamünaleyküm kardeşim. Bak buradayım. Selamı kavlen yeğenim. <laughs> Biraz kovalayalım çavuyu. Üzülüyor ya. Üzülme ya. Neyse. Çok affedersin, seni bitirmek zorundayım. Çünkü izleyicilerim, şu an toplamda 16-17 tane izleyicim var. Beklemeyi sevmiyorlar. Oluşturan ayıcıkmış. Güzel. Emeğe saygıdır. Veriyorum. Evet, videonun şerefine bir tane de kutumuz geldi. Kutucağızımızı hemen açalım. İnşallah videonun hayrına güzel bir şey çıkar. Altın güzel. Güzel. Baş. Evet, yarışmaya katılan harita etkinliğinden devam abi. Tek hesaplaşma modunda. Sanırım bu 5. maçımız olması lazım. 2 üçüncülüğümüz, bir tane de 2 tane de birinciliğimiz var. Bütün mermilerini ona kullandı. Benle savaşır mısın? Savaşır mısın sen yokken? Kardeşim ben büyüyorum. Tamam, kaçıyorum. Tamam birader. Sıkıntı yok. Emikleyebilir miyiz buradan? Bir şeyler emikleyebilir miyiz? Şu an hatalı oynuyor gibi hissediyorum kendimi. Tamam. Tamam. Güzel. Hoşdur. Sen kime vurdun daha demin çocuk? Öldüm bu arada. <laughs> Nasıl olur? Arkadaşlar kaybettiğim maçları sizlere sunmamayı reddediyorum. Yani sunuyorum. Sıkıntı yok bunda benim için. Emeğe saygıdır, like'ımızı veriyoruz. Görevimizi de tamamladık. Galiba hasar verme görevimiz falansı vardı. Bir şeyler vardı, bilmiyorum. Bir maç daha kazanmamız lazımmış. O yüzden 6. maça go. Evet, yarışmaya katılan harita etkinliğinden 6. maçtan hepinize tekrardan selamlar falan diyormuşum. Garip bir harita olmuş aslında. Güzel. Her yerde eski sevgilim var. Onlar da böyle iskeletti. Onlar da benim için öldüler çünkü. Kardeşim şunu alıp gideceğim. Bak dönersem seni keserim. Kardeşim sen kime vuruyorsun lan? Gel buraya. <laughs> Ya abicim bak mermin bitiyor. Bak bu oyunun bir mantığı var. Bunu anlayınız. El Primo. Kardeşim burası çok sıkıntılı. Ultim var. Ultim bekletmeliyim. Şurada bir kargaşa çıkarsa o kargaşadan yararlanma niyetindeyim. Güzel güzel. Vur oğlum. Vur çocuğum. Vur aslan parçam benim. Ultimizi basalım. Şuradan yükleri alalım. Naş. Çoktan 3 kişi kaldı, ne çabuk. Anam. Hadi bakalım savaşın. Sonuncuyu ben öldürürüm. Savaşın siz. Neredesin? Neredesin? Kim alır? Ben alırım. <laughs> El Primo'dan korkuyorum yalnız. Güçlü çar. Şöyle bir canımızı dolduralım hemen. Si. Tamam. Yine başladık beklemecelere. Adam şu an kameranın altında. Şöyle göstereyim <laughs> size. Kameranın altında bekliyor garibim. Tek yükü var. Yalnızdı. Kimsesi yoktu. Sadece ben vardım ve ben de düşmanıydım. Nasıl bir bekleyiş bu Allah'ım. Gazın yanında. <laughs> Çok kötü. Çok kötü. Çaresizlik nedir? Sizlere resmini göstereyim arkadaşlar. Ama seni öldürmem gerek. Biladerim o. Kendine çok dikkat et. <laughs> Evet, yine birinci olduk sevgili dostlar. Emeğe saygıdır verelim. Ben bu modlardan kupa kasabiliyoruz diye zannediyordum. Öyle değilmiş demek ki. Neyse bugünlük de böyle olsun. Eğer video hoşunuza gidiyorsa kanala abone olup videoyu beğenip tabii ki de değerli yorumlarını alt tarafa yazabilirsin sevgili dostum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Selametle.